Şu an R K S M X yirmi beşin şarjı full. Ee, bununla beraber şimdi bir test yapacağım. Ne kadar gidebiliyorum diye. Şu anda yüz on üç yüz on dört kilo civarındayım. Ee, bisiklet zaten hani düşük kapasiteli pili var. Motor da düşük kapasiteli. Bir zorlayacağım. İnşallah şarjı bitmez. Ee, yani bir yirmi yirmi iki kilometre en fazla herhalde yapar diye düşünüyorum. O limitleri zorlayacağım. Daha sonra şarj bitmeden buraya geri dönmeye çalışacağım. Şarjı biterse sıkıntı, bu bisiklet çok ağır. Bayağı zorlanırım. Hadi bakalım gidebilecek miyiz? Şimdi hava basmaya geldim. Arka tekerleğin havası biraz inik. Önde zaten basmak lazım. Bisikletlerde hava çok önemli. Elektrikli olduğu için havası az olunca gerçekten gereğinden fazla enerji harcıyor ve belki de bir iki kilometre kadar sizin, e, gideceğiniz yolu azaltabilir. O kadar etkiye sahip. Çok havası inikse dört beş kilometreleri bulur. Shell'deyim. Hava basacağım tekerleği. E, bir şey daha değineceğim. Bunun uza, e, yeni versiyonu var. E, R K S M X yirmi beş Plus diye bir şey çıkartmışlar ama o Plus değil bu arada, baktım ona. Pili belki biraz daha büyük ama bilmiyorum. Menzil olarak aynı, uzun biraz pili. Ama menzil olarak çok bir fark görmedim sitesinde. Bir kere onda kullanılan ekran farklı, pil farklı. Şimdi bak farklı size söyleyeceğim şimdi durmuşken, aklıma gelmişken. Ara ara size böyle bilgiler. Mesela bunda böyle bir ekran var. Onda farklı bir ekran var. Ama iyi kötü ona bir şey diyemem. Ama tekerleği bunun böyle motosiklet tekerleğine yakın. Çok iyi bir tekerlek var bunda. Onda çok daha basit ince bir tekerlek ve daha ince bir jant koymuşlar. Bunun buradaki şu açma kapama şeyi var ya, bunu çevirmeye yarıyor. O yok mesela. O düz böyle kaynaklı bir boru var. Seleyi değiştirmişler. Ee, daha basit bir sele takmışlar. Plus değil yani o. Ama bundan daha pahalı şu anda. E, maliyetleri düşürmek için, e, bazı şeylerini kırpmışlar ve fiyatını da yükseltmişler. E, ama artık maliyetler yüksek, onlara da bir şey diyemiyorum. Çünkü biliyorsunuz dolar çok arttı. E, böyle bir yola gitmişler. Şimdi havalarımızı basalım, yolumuza devam edelim. Şu anda yaklaşık, e, on iki on üç kilometre geldim. Eve gidene kadar muhtemelen yirmi yirmi bir kilometre olacak. Pil ne kadar dayanır? Şu anda şeyde şöyle göstereyim. E, dört diş falan var ama yanlış yani biraz gaza basınca hemen düşüyor. Bunu zaten üç dişe düştü mü te-, tehlikeli yani, her an bitebilir demek. üçten sonra çok hızlı gidiyor. E, bakalım ne kadar gidecek ama tabii şey hesaplayacaksınız yani ben yüz on beş yüz yirmi kiloyum. Siz kilonuza göre böyle her on kiloda bir, bir kilometre falan ekleyin buna ya da bir iki kilometre. Bir de ben ortalama, e, hızını üç, e, kademede asist dediği şey desteği üçte kullanıyorum.
Hız yapmam gerektiği zaman yol boşken bazen beşe alıyorum. Bayır yukarı çıkarken iki veya bir kullanıyorum. Çünkü zaten ben de daha fazla basıyorum çok dik bayırlarda. Boşuna motora ekstra yük binmesin. Yavaş yavaş çıkıyorum. E çok bile alsam daha hızlı gitmiyor. Çünkü ağır olduğum için ittirmiyor. Full motora güç vermek zorunda kalıyor. En azından düşük düşük kademe aldığım zaman sıfıra veya bire ben de pedalla biraz destek olabiliyorum. Çok fazla enerji gitmemesini sağlıyorum. Çok aşırı tasarruflu değil ama çok da böyle dikkatsiz de değil olmak üzere gidiyorum şu anda. Bakalım eve gidince bakacağız kaç kilometre olmuş, ne kadar şarjımız kalmış göreceğiz hep beraber. Bisikleti park ettim. Son yaklaşık son on dakikadır pili bitsin diye uğraşıyorum. Yani en güçlü kademeye aldım, dik bir bayıra iniyorum, çıkıyorum, iniyorum, çıkıyorum. O şekilde pilini bitirmeyi başardım. Bunun üzerindeki gösterge kapandı tabii pilini tam olarak bitirdiğim için. Ama göstergede yedi sekiz kilometre gittiğim gibi göstermesine rağmen Strava'da yirmi dört kilometre gösteriyor. Birazdan bunun ekran görüntüsünü alır koyayım, yirmi üç küsür. Yani son yani son şöyle söyleyeyim, dört beş kilometresini son güçte böyle sürekli basa bas kullandım. E, tasarruflu yüzde ellisini tasarruflu kullanmışımdır. Geri kalan yüzde otuzunu destek alarak kullanmışımdır. yüzde yirmisini de full destekli kullanmışımdır. Gittiğim yollarda şehir içi, bayır var, iniş var, çıkış var. Ben e, yaklaşık dediğim gibi yüz on dört kilo, yüz on üç kilo civarında bir şeyim. E, böyle düşündüğünüz zaman yirmi dört kilometre gittim. Çok tasarruflu giderseniz, birazcık daha pedala basarsanız otuz kilometreleri görürsünüz şehir içerisinde. Zayıfsanız otuz beş kırk kilometrelere kadar tasarruflu kullanırsanız görebilirsiniz. En son gücü alıp basa bas gideceğim derseniz, e, çok zayıfsanız on iki on üç kilometre, benim gibi biraz kiloluysanız yedi sekiz kilometre ancak gidersiniz. Bu bisiklet böyle. Ha, bir de bununla alakalı bir şey daha değineceğim. Diğer incelemede değinmemişim. Balataları bence çabuk bitiyor. iki yüz kilometrede falan balata gidiyor. Ve çok zor da bulunuyor balatası. Her yerden bulamıyorsunuz. Büyük bisikletçilerde var. Temin edebiliyorsunuz. Ama balataları çabuk bitmesi bir dezavantaj. Onun dışında çok keyifli bir bisiklet. Koltuğu rahatsız, dediğim gibi güzel bir koltuk almanız lazım. Ben e, içime tight giymeme rağmen yine de bu yirmi dört kilometre bir tık rahatsız etti beni yani şu anda. Ama e, şey değil yani. Oluyor. Gidilir. Hoş. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.